Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet nokta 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 el bekara T cümlesinde boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelebilir? Evet arkadaşlar, hangisi gelecek? Abdullah hocam niçin C? Fail alır, ref yapar. Ya burada ref olmayan kelime var mı ki? Hepsi ref bunların. El feta ref, feta ref, el fetatu ref, feteyani ref, er raculu ref. Bunların hepsi ref arkadaşlar. Evet, tabii ki müennesliğine bakılacak. Şimdi arkadaşlar buradaki halebet fiildir, öyle değil mi? Halebet fiildir. Nasıl bir fiildir halebet arkadaşlar? Nasıl bir fiildir? Müennes bir fiildir. Yani fiil mazi binay malum müfred müennes sigasında gelmiş. Fiil niçin müennes olur arkadaşlar? Yani o müennesliği failinden alır fiil. Aslında fail müennes olacak ki fiili de müennese çevirsin. Dolayısıyla bize arkadaşlar bir tane e, müennes kelime lazım burada. Er-racul kelimesi arkadaşlar müennes midir? Müennes değildir. Feteyani kelimesi arkadaşlar e, müennes midir? Yine müennes değildir. Feta, el feta kelimeler arkadaşlar müennes midir? Müennestir. Peki bunlar niçin olmuyor?
Evet arkadaşlar, bunu bakın en basit e, şu şekil kavrayabiliriz. Mesela burada e, failin lam-ı tarifli gelmesi veya lam-ı tarifsiz gelmesi önemli değil. Onun için bakın buradaki feta, el feta, bunların ikisi aynı manayı işaret ediyor. Eğer bunlardan bir tanesi buraya uymuş olsa ikisi de uyacak. O zaman doğru seçenek iki tane olmuş olacak. Bunları bu şekilde eleyebiliriz. Yani fail işte lam-ı tarifli olmaz veya nekre olacak. Bu gibi bir şart yok arkadaşlar. Onun için el fetatu doğru seçenek. Bunları da kendi arasında bu şekilde eleyebiliriz. Zaten